Asma yüzünü öyle.
Darmadağın olduk bir anda.
Toparlanırız yine. Altı ay. Göz açıp kapayıncaya kadar geçip gider bence.
Bilmiyorum, her şey çok hızlı oldu. Önce Bağ, şimdi sen.
Seher, evi kapatmayacağım. Bu fiyata bir daha zor bulurum. Bak perişan olurum sonra. İstediğin zaman gelip kalırsın, tamam mı?
Ne geleceğim kızım ya sen olmayınca.
Gelirsin tabii, kafa dinlersin kızım. Hem çiçeklerim de sana emanet. Mecbur geleceksin.
Tamam.
Bu sizin. Düğün yapacaksınız daha. Ben kazandıkça gönderirim size.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. <laughs> Gel buraya.
Alayım onu. Günaydın.
Günaydın.
Onu da alayım.
Ona dikkat, kırılmasın.
Bunu?
Bu bende. Hayattaki tek dikili ağacım bu karanfil.
Güzelmiş. Hadi yolcu yolunda gerek.
Geldik mi?
Geldik. Gelsene benimle. Gel gel. Ay ay. İşte Antakya'mız.
Çok merak ediyordum Antakya'yı. Birkaç defa belgeselde izlemiştim.
Güzeldir Antakya'mız. Biz entek ederiz.
Öyle mi? Cami, kilise, havra hepsi iç içeymiş, öyle mi?
Evet. Apollon Tapınağı da arkadan göz kırpar onlara. Neyse şu düğün işini halledelim de gezersin zaten. Yani ben seni gezdiririm.
Tamam.
Pardon. Efendim abi. Geldim geldim. Annem ne durumda, her şey yolunda mı? Hazırlanıyor. İyi. Güzel, sevindim. Yok ben direkt düğün mekanına gelirim. Tamam orada görüşürüz. Hadi rastgele. Ee, ne düşünüyorsun?
Şimdi seninle bir mazimiz var. Üniversiteden.
Konuştuğumuz gibi.
İki ay önce İstanbul'a geldin, orada karşılaştık. Aşkımız alevlendi.
Aynen öyle. Ee, hazır mısın benimle evlenmeye?
Bu bir evlilik teklifi mi?
Öyle diyelim.
Evet, hazırım. Biz evlenince nerede yaşayacağız?
Bizim evde, yani bu bizim aile geleneğimizdir. Büyük bir evimiz var. Bütün aile hep birlikte yaşıyoruz. Abim de eşiyle bizimle birlikte yaşıyor mesela.
Kayınvalidemle aynı çatı altında olacağım yani.
Evet.
Hadi gel bir yemek yiyelim.
Olur. Gözlerinin içi gülüyor. Yüzün değişti.
Değişmez mi? Memleketime geldim. Buralar benim toprağım. Havası suyu bir başkadır buraların. Teyzem kolay gelsin.
Sağ ol, size de kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Soldan.
Çok güzelmiş. Teşekkürler.
Afiyet olsun Ferit Bey.
Afiyet olsun Ferit Bey. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hepsi çok güzel görünüyor. Nedir bunlar?
Güzeldir Antakya'mızın yemekleri. Biber yoğurtlama, babaganmuş, biberli, katıklı da denir. Halhali zeytinimiz, zahter salatamız, kaytaz böreğimiz. O da Halebi ekmeği, zeytinyağı var içinde. Bir de küncü ekmeğini banar banar yersin.
İçli köfte.
Biz onu oruk deriz.
Oruktan da alayım.
Yalnız oruk şöyle söyleyeyim, çatalla yenmez, bilgin olsun. Onu böyle alacaksın, hakkını vereceksin.
Böyle daha güzelmiş. Ben altı ay sonra İstanbul'a yüz kilo dönerim. Kalp Yarası A T V'de.